Köpekler tam bir etçil hayvandır. Köpeklerin hiçbir şekilde doğada etçillerin dışında gösterdiği tavırlar ve psikolojiler sergilemesi mümkün değildir. Köpeğin birebir akrabaları kurt, tilki, çakal bölgesel olarak farklılık gösterir. Yani bir kıtada çakal aktif akrabayken diğer bir kıtada kurt daha aktif bir akraba olabilir. Ama dağdaki kurtla bizim yanımızdaki Golden Retriever köpeğin arasında binde 0.5'lik bir genotip fark var. Yani dağdaki kurtla %99,5 nokta buçuk nokta buçuk nokta buçuk hala akraba olan köpeklerimiz var. Dolayısıyla bunların hepsinin iyi olabildiği kadar, becerikli olabildiği kadar yanlış eğitim ve yanlış davranışlar sonunda tehlikeli olabileceğini ve bu tehlikelerin de çiftliğimizdeki diğer hayvanlar ve ailemiz ve etrafımızdaki insanlar açısından çok büyük zarar getirebileceğini bilerek bu işe başlamamız gerekiyor. Hiçbir köpek, şehirdeki köpekleri özellikle bunun üstüne basarak söylüyorum. Hiçbir köpek bizim çocuğumuz değildir. Hiçbir köpek bizim evladımız değildir. Onların yeri çok başkadır. Ama bir yandan da onlar bizim dostumuz ve ailemizin bireyleridir.